Merhabalar. Bu meditasyon sizi aşağıya çeken, istediğiniz ve gerçekten hak ettiğiniz şeyleri elde etmenizden sizi alıkoyan duygusal, enerjetik ve psikolojik bağları bırakmanıza yardımcı olması için tasarlandı. Hayatımız boyunca bazen bilinçli olarak, çoğu zaman bilinçsizce tanıştığımız insanlarla, ziyaret ettiğimiz yerlerle ve içimizde taşıdığımız yaşam deneyimleri, anılar veya geçmişteki kendimize ait bir versiyonumuzla bağlantı kurarız. Bu bağlantılar veya kordonlar bizi geçmişimize bağlayan görünmez ipler gibidir. Bu kordonların bazıları bizi yükseltir, sıcaklık ve neşe getirir. Ancak diğerleri de yük haline gelebilir ve yavaş yavaş enerjimizi tüketebilir. Yeni deneyimleri, yeteneklerimizi sınırlayabilir veya hatta bolluk bereketimizi bile sınırlayabilir. Bu bağları serbest bırakıp özgürlük ve berraklık alanına adım attığınızda yenilenme hissini, hafifliği, canlılık dalgasını hayal edin bir. Onun için ilerlememe engel olan tüm bağlardan kurtulmaya niyet ediyorum deyin ve size iyi gelen bir pozisyonda oturun ya da isterseniz uzanabilirsiniz. Gözlerinizi kapatın ya da önünüzdeki bir noktaya odaklayın gözlerinizi ve dikkatinizi nefesinize yönlendirin. Ritmini değiştirmeden nefes alıp verişinizi gözlemleyin. Burnunuzdan derin bir nefes alıp nefesinizle doldurun kendinizi ve sizi dolduran bu taze nefesin rahatlattığını fark edin. Sonra tamamını geri verin nefesinizin ve bırakın tüm gerginlikler uçup gitsin. Ayaklarınızdan başınıza kadar tüm bedeninizi tarayın.
Gerginliği ayaklarınızda mı, diz altı bölgelerinizde mi, sırtınızda veya omuzlarınızda mı ya da bedeninizin herhangi bölgesinde daha çok taşıdığınızı fark edin. Ve gerginlik fark ettiğinizde nefesinizi o bölgeye yönlendirip rahatlamasını sağlayın. Rahatladıkça nefesiniz yavaşlıyor, bedeniniz yavaşladıkça zihniniz yavaşlıyor. Rahat ve güvendesiniz. Dikkatinizi solar plexus'a, gücünüzün ve enerjinizin kaynağının bulunduğu kaburganızın hemen altındaki boşluğa getirin, mide boşluğunuza. Nefes alın ve bu bölgede herhangi bir his var mı dikkat edin. Hafif bir gerginlik, ince bir çekilme, belki de birikmiş enerji hissediyor musunuz? Hissettiğiniz şey zamanla topladığınız insanlara, yerlere, anılara ve deneyimlere ait olan enerjik bağlar, yani kordonlar. Bu kordonların mide bölgenizden veya onları daha fazla hissettiğiniz bedeninizin diğer kısımlarından dışarı doğru uzandığını görselleştirin. Bazı kordonlar ince ve narin olabilir. Kimileri kalın ve güçlüdür. Kordonları zihin gözünüzde gerçekten hissetmek ve görmek için kendinize izin verin. Nereye gittiklerine dikkat edin. Belki biri kendinize kim olduğunuzla ilgili anlattığınız eski bir hikayeye, belki geçmiş bir versiyonunuza, belki ebeveynlerinize, eski sevgiliye, arkadaşlara veya eskiden yaşadığınız yerlere uzanan kordonlar.
Bu bağlantıların gücünü tam bir farkındalıkla hissetmeye çalışın. Her kordonla ilgili anıların, duyguların ve enerjilerin yüzeye çıkmasına izin verin. Bir nostalji hissi veya belki bir özlem, belki acı, ne gelirse gelsin, bırakın ortaya çıksın. Ortaya çıksın ki iyileştirebilelim. Bu bağlantıları kabul etme, onları oldukları gibi onurlandırma. Ancak aynı zamanda onları serbest bırakmaya hazırlanma fırsatınız. Şimdi bu bağlantıları gördüğünüze ve hissettiğinize göre bir kez daha niyetimizi dile getirelim. Benim ardımdan tekrarlayın. Artık bana hizmet etmeyen her şeyi kendi iyiliğim ve kendi refahım için serbest bırakmaya hazırım. Bu bağları kesmeye niyetinizle birlikte böyle göklerden size muhteşem bir kılıcın gönderildiğini fark edin. Işıl ışıl bir kılıç size doğru geliyor. İstediğiniz şekli ve rengi verebilirsiniz kılıcınıza. Işın kılıcı gibi parlak bu kılıçla gördüğümüz ya da hissettiğimiz tüm bağları keseceğiz. Kılıcı tutun ve bağları bedeninize yakın noktalardan birer birer kesin. Kesilen ve boşta kalan, karşı tarafa giden uçların da ilahi ışığa bağlandığını hayal edin lütfen. Hiçbir bağ boşta kalmasın. Sizden kopup giden bağların uçlarını kaynağa bağlayın.
Şimdi zihin gözünüzde sizi çevreleyen gökkuşağı renklerinde muhteşem bir enerji şelalesi hayal edin. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, lacivert ve mor. Tüm bu renklerle çevrili muhteşem bir ışık şelalesinde yıkanmaya başladığınızı görün lütfen. Bu enerji şelalesi kesilen bağlardan oluşan tüm boşlukları dolduruyor. Kalan kırıntıları arındırıyor. Bağların yarattığı elektrik yükünü ortadan kaldırıyor. Kaynaktan gelen bu olağanüstü ışığa izin verin, sizi doldursun. Tüm hücrelerinizde hafiflik hissi uyanıyor. Kaynağınızla bağlantınız güçleniyor. Sevginin kaynağına olan bağınız güçleniyor. Derin bir nefes alın, gülümseyin. Bir dakikanızı minnettarlık, sevgi ve özgürlük üzerine düşünerek kalbinizi harekete geçirin. Şimdi artık günlük hayatınıza dönme zamanı. Kendi merkezimde dengeye geliyorum deyin lütfen. Ve burnunuzdan derin bir nefes alın. Geri verin. Sonra yavaşça gözlerinizi açıp ana geri dönebilirsiniz. Şifa olsun.